Tabii Erdek açısından en ama en önemsediğim husus Kyzikos kazıları. Buradan hem bağışlarıyla Sayın Ömer Görener Beyefendi'ye hem de Bandırma Ticaret Odası Başkanımıza ve Erdek Ticaret Odası Başkanımıza ve Bansiyat Başkanımıza ve Erdek ve Bandırma Kaymakamlarımıza, üniversitemize ilgi ve alakalarından dolayı burada hepinizin huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Çünkü aslında bizler çok farkında değiliz ama bir Efes'ten, Aspendos'tan belki onlar kadar önemli bir tarihi mirasın altında oturuyoruz. Burada Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın da destekleriyle, bizlerin takipleriyle geçtiğimiz yıllarda sadece 10 gün süren kazılar 2026 yılı itibariyle 12 aya çıkartıldı. Kazı evimizi kurduk. Orada güzel bir altyapı, elektriği vesairesi, belediye başkanının da orada birkaç güvenlik vesaire gibi destekleri oldu. Bu minvalde bu 12 ay çalışmaların olması buradaki çalışmaları çok agresif bir şekilde büyütecek. Şimdi neden Kyzikos çok önemli? Dünyanın en büyük ikinci tapınağı olan Kyzikos Hadrian Tapınağı olarak geçiyor. Dünyanın en büyük o dönemdeki, milattan önce 4000 diye hatırlıyorum, en büyük dini ritüelinin yapıldığı tapınak. Diğer yandan en büyük antik tiyatrolarından biri, 15.000 seyirci kapasiteli bir Kyzikos tiyatrosu bulunuyor ve bunların işte radyal görüntüleriyle vesairesiyle bunların bulunduğunu vesairesini hepsini gördük. Yavaş yavaş şimdi bunların kazımına başlanacak. Son yıllarda dediğim gibi birkaç hafta yapıyorduk ama 12 aya çıkartabildik. Diğer yandan antik hamam yapı kompleksi olmaya da Kyzikos Antik Kenti hamam alanı kazılarına da başlıyoruz. Bir diğer yandan da Türkiye'de eşi benzeri olmayan 18 metre yüksekliğinde Türkiye'deki tarihin en uzun sütununu çıkarttık ve üzerinde 15 tonun üzerinde bir şey kadın var, tam ismini hatırlayamıyorum. Onun işlemelerinin vesairesinin olduğu o sütun başlığı da yerleştirilerek inşallah önümüzdeki dönemde turiste açmayı planlıyoruz.